Valla her şeyden önce çok mutluyuz, onu söyleyeyim. Bütün oyuncularımı da tebrik ediyorum. Biraz önce içeride de aynı şeyi ifade ettim. Biz bir bireysel performansların değil aslında takımın konuşulduğu bir olgu oluşturmak istedik. Ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Bir iskelet kadro oluşturmaktı temel amacımız. Bir iskelet oluşturup üzerine oyuncular ekleyerek inşa etmek istedik bunu. Bugün itibariyle kazandığımız için mutluyum. Çok önemli bir rakibe kazandık her şeyden önce. Ukrayna takımı organizasyonu olan, planları olan, bütün alt yaş kategorilerinde turnuvalarda yer alan ve başarılı olan bir takım. Bugün yine oyunun içinde zorlandığımız anlar oldu ama ben bütün oyuncularımı hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Muhteşem bir performans gösterdiler ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu arkadaşlar maalesef takımlarında yeteri kadar süre bulamamalarına rağmen burada gerçekten çok ciddi bir özveri gösteriyorlar. Ama şunu da bileceğiz. Ayaklarımız yere basacak. Biraz önce içeride arkadaşlar ifade ettim. Yani önemli bir rakibe karşı güzel bir galibiyet aldık. Şimdi Litvanya maçı. Bugün yarın dinleneceğiz. Tadını çıkartacağız. Ondan sonra o maça hazırlanacağız sağlıklı bir şekilde. Şöyle söyleyeceğim. Matematik yapmayacağım. Hiç yapmayacağım. Maç maç ilerleyeceğim. İlk geldiğim günden beri de aynı şeyi söylüyorum. Birer birer gideceğiz. Şimdi hedef Litvanya. Oradan da 3 puan alacağız. Sonra uzun bir ara var. Bu uzun arayı da en sağlıklı şekilde geçeceğiz. Oyunculara gidiyoruz, takip ediyoruz, temas kuruyoruz. Aynı şekilde devam etmek istiyoruz.